Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda vefasını göstermek ve ebediyete intika irtihalinin seksen altıncı yıl dönümünü anmak için bir araya gelen tüm kıymetli misafirlerimizi içtenlikle ve saygıyla selamlıyorum. Yüz yıl önce çağdaş bir ülkede fikri, vicdanı ve irfanı hür bireyler olarak bir arada yaşama vizyonunu ortaya koyup öncülük eden Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurucu neslini saygı ve minnetle yad ediyorum. Kıymetli misafirler, toplumlar değerleri üzerine tesis edilir. Hafızalarını canlı tutan anılarla yaşatılır, geleceğe projeksiyon yapan bir vizyonla ilerleme kaydeder. Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün manevi şahsiyetine, ömrünü adadığı işlere ve geleceğe bıraktığı mirasa baktığımızda bu unsurların tümünü görmek mümkündür. Milletinden aldığı değer ve güçle büyük bir zaferin elde edilmesine öncülük eden kahraman bir komutan, Türk milletinin binlerce yıllık tarihine yakışan onurlu bir barışı tesis edip çağdaş dünyada öncü yerini almayı hedefleyen bir devlet kuran siyaset adamı, bilim, sanat, kültür ve eğitim başta olmak üzere her alanda vizyon ortaya koyacak kurumlar ve eserler tesis eden bir aydınlanma öncüsü. Bunlar Atatürk'ün manevi kimliğini ortaya koyan çok sayıda örneklerden sadece bir kısmı. Bu sebeple Türk milletinin kalbinde müstesna, müstesna bir yere sahip olan Mustafa Kemal Atatürk, yalnızca dünyanın modern ülkelerinden biri olan Türkiye Cumhuriyeti'nin salt kurucusu olmasının ötesine geçebilmiştir. Gerçekleştirdiğimiz anma töreninde kendisinin mirasına sahip çıkıp benimseyecek şekilde Münih'teki Türk toplumunun her kesimden üyesini, sanatçılarımızı, bilim insanlarımızı, öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi bir araya getirmesi sebebiyle önem taşımaktadır. Bugün biraz sonra dinleyeceğimiz panel de aynı şekilde bilimin ve tarihsel verilerin ışığında Cumhuriyetimizin kurucusunu hayatı ve eserleriyle ortaya koymuş olduğu vizyonunu anlamaya yöneliktir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle ifade etmişti. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir. Bugünkü anma törenimiz kapsamında gerçekleştireceğimiz panelin onu tanımaya aracılık edeceğine inanıyorum. Bu panelin gerçekleştirilmesini sağlayan ve bizleri kırmadan Türkiye'den buraya gelen Sakarya Üniversitesi Tarih Bölüm Başkanı Profesör Doktor Haluk Selvi Hocama ve Ludwig Maximilian Üniversitesi Türkoloji Kürsüsü Başkanı Profesör Doktor Mehmet Hacı Salihoğlu Hocama, bizlerle işbirliği yaparak bu etkinliğin gerçekleştirilmesine katkı sunan Türk Tarih Kurumu'na teşekkür ediyor. Verimli bir panel olmasını temenni ediyorum. Çok teşekkürler.